Football Life iki bin yirmi altı güncelleme anlatım videomuza hoş geldiniz. Bu videoda daha önce kurduğumuz Football Life iki bin yirmi altı'yı nasıl güncelleyeceğimizi anlatacağız. Video açıklama kısmında R A R şifremiz ve güncelleme dosya linkimiz mevcuttur. Hemen anlatımımıza geçelim.
Şifremizi girerek indirdiğimiz dosyayı R A R'dan çıkartıyoruz. Metin belgemizde kısaca kurulum anlatımımız mevcut. S P F L yirmi altı yüz on Setup'u yönetici olarak çalıştırıyoruz. Next diyoruz, install updated edit file recommended işaretliyken next diyoruz, browser butonuna tıklayarak oyunu kurduğumuz klasörü buluyoruz. S P Football Life iki bin yirmi altı klasörümüzü seçip tamam diyoruz ve Start'a tıklayıp kurulumu başlatıyoruz. Kurulumumuz tamamlandı, Exit ile kurulumdan çıkıyoruz. Dosyalarla işimiz bitti, silebiliriz. Şimdi hemen oyunumuzu açarak güncellememizi kontrol ediyoruz. İşlemimiz başarıyla sonuçlandı. Oyun sürümü bir nokta bir olarak görünüyor.
Bir anlatım videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.